Galia Türkiye'den hepinize merhabalar. Galia Galvaniz paslanmaz çeki demiri montajlarımıza hız kesmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Montaj bandımızdaki şu anki aracımız Toyota Yaris. Toyota Yaris e, küçük, kompakt bir araba ama e, e, belirli bir kiloya kadar da çekme kabiliyeti olan bir araba. Müşterimiz de yedi yüz elli kilo altı yerli karavan çekeceğini beyan ettiği için biz bu karavanda arkadaşlar yedi pin elektrik tesisatı montajı gerçekleştirdik. yedi pin elektrik tesisatı e, bu araçta modül kullanmadık arkadaşlar. Modül kullanmama sebebimiz şu. Bu aracımız C A N protokolü ile C A N protokolü üzerinden çalışmıyor. Dolayısıyla e, arkaya karavan da bağlasa, e, halojen ampullü römork da bağlasa herhangi bir sinyalizasyon problemi yaşamayacak. Zaten Japon araçlarında e, genel özelliklerinden bir tanesi bu. Ama yeni nesil e, iki bin on sekiz iki bin on dokuzdan sonraki Japon araçlarında da C A N bus modül uygulaması yapıyoruz. Bunu da atlamayayım, e, belirteyim istedim. Aracın sahibi çeki demirimizi ve aracını sağlıklı günlerde kullansın diyoruz.